Yedikıta Dergisi tarihi gerçekleri gündeme taşıyor. Çarpıcı konular, orijinal belgeler, ilgi çekici makale ve araştırmalar. Yedikıta yepyeni bir sayıyla yine okuyucuyla buluşuyor. Fransa kralını esaretten kurtaran Kanuni Sultan Süleyman. Kurtarılması için padişahtan yardım dileyen esir Fransa kralı. Kanuni'nin Fransuva'ya cevabı ve gönderdiği tarihi mektup. İttihat ve Terakki'nin idam sehpaları. Sultan II. Abdülhamid'i tahttan indirmek için tertiplenen 31 Mart isyanı. Çok sayıda mazlum insanın dar ağaçlarına çekilmesi, yayınlanan vesikalar ve hatıratlarla günden güne daha da açığa çıkıyor. Endülüs'ün fethi. İspanya topraklarında inşa edilecek medeniyetin ilk adımları ve asırlardır unutulmayan destansı mücadele. Padişah ve ailelerinin günlük yemek masrafları. Bütün zenginlik ve ihtişamına rağmen satır satır kayıt altında tutulan saray mutfağı. Ayrıntıları ve yanlış bilinenleri. Osmanlı mekteplerinde hangi dersler okutulurdu? Günümüz okullarında okutulan matematik, kimya, biyoloji, coğrafya gibi dersler iddia edildiği gibi Osmanlılar nezdinde varlığı bilinmeyen meçhul ilimler miydi? Hepsi ve daha fazlası Tarih ve Kültür Dergisi Yedi Kıta'nın Şubat sayısında. Kanuni'nin Fransa Kralı'na gönderdiği meşhur mektup derginizle birlikte hediye. Yedikıta. Geçmişe dair hiçbir güzellik gözünüzden kaçmasın.